Selam mobil oyun severler ve özellikle oynayacak yeni mobil oyun arayanlar. Bugün sizler için içerisinde online yapımlarında, offline yapımlarında bulunduğu 25 oyunluk güzel bir liste hazırladım. Umarım hoşunuza giden güzel bir liste olur. Lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan farklı kategorilerdeki yeni mobil oyunlara göz atalım. İlk oyunumuz Asphalt Extreme aslında daha önce oynadığımız bir yarış oyunu ama oyun bir süredir uygulama marketlerinde yoktu. Ta ki Netflix oyunun tüm haklarını satın alıp tekrardan yayınlayana kadar. Bu oyunu oynamanız için bir Netflix hesabına ihtiyacınız var. Bu Asphalt severleri biraz üzse de çok sevenleri sevindirecektir. Çünkü oyunu oynamaya son gaz devam edebilecekler. Asphalt Extreme'den bahsetmek gerekirse 8. veya 9. seri kadar iyi grafiklere sahip olmasa da arazi yarışlarını ve çamurlu parkurları sevenleri tatmin edebilecek bir yapım. Oyun içerisinde alışık olduğumuz farklı seviyelerde ve farklı özelliklerde bulunan arazi araçları mevcut. Yine benim gibi bu türü sevenlere tavsiye edebileceğim güzel bir oyun. İkinci oyunumuz Rise of Culture, özellikle strateji ve şehir kurma oyunlarını sevenleri mutlu edecek bir yapım. Oyuna türünün en iyi örneği diyemem ama savaş tarzıyla bence benzeri yapımların önüne geçiyor. Oyunda amacınız çağlar boyunca gelişmek ve köyünüzü krallığa çevirmek. Grafiksel anlamda değerlendirecek olursam beni tatmin etti. Zaten bu tarz oyunları doğrudan grafiği değerlendirmek doğru olmaz. Bu oyunda benim en çok hoşuma giden farklı birimlerin özelliklerini gerçek zamanlı kullanarak savaşmak oldu. Bu da oyunun sadece şehir kurma yönünde strateji kullanmanın yanı sıra PvE ve PvP savaşlarında da düşünmeye yol açıyor. Üçüncü oyunumuz Niflheim kaliteli bir yapım arkadaşlar. Ücretli bir oyun ama bence sonuna kadar ücretini hak ediyor. Grafiksel anlamda 2D bir platform oynanışa rağmen oldukça başarılı. Ve benim gibi Viking hastası bir oyuncuysanız bu oyunun evreni de gelişim şekli de hoşunuza gider. Oyun genel hatları itibariyle bir RPG ve hayatta kalma yapımı. İskandinav mitolojisinin yeraltı dünyasında hayatta kalmak için mücadele veriyoruz. Oyun offline bir yapıya sahip olduğu için genel olarak da bir sonun gelmesi uygun görülmüş. Bu oyunda en büyük amacınız da Asgard'a giden tüm parçaları toplamak. Üzgünüm ama bu sandığınız kadar kolay olmuyor. İşin içerisinde fazlasıyla düşman ve gelişmeniz için zanaat sistemi eklenmiş. Bu hem oyunun oynanış süresini hem de içerik zenginliğini arttırıyor. Dördüncü oyunumuz Animal Garden Zoo and Farm. İsminden de anlayacağınız gibi hem hayvanat bahçesi yönettiğimiz hem de çiftçilik yaptığımız bir oyun. Şimdi bu tarz oyunlar bana çok hitap etmese de bu iki farklı simülasyon türünün birleşmesi oyun zevkini arttırmış. Hepimizin bildiği gibi genelde hayvanat bahçesi simülasyon oyunları ve çiftçilik simülasyon oyunları ayrı olur. Birleşimini daha önce hiç hayal etmek durumunda kalmadım. O yüzden bu oyunu oynayarak deneyimledim. Aslında çok da farklı yapımlar olmadığına karar verdim. Çiftçilikten elde ettiğimiz ürünler genelde hayvanların beslenmesine ve tabii ki gelir kaynağımız olan ticarete gidiyor. Bana biraz hayvan koleksiyonu oyunu gibi geldi. Sevenler bence göz atsın. Beşinci oyunumuz Stranger Things 3 The Game de bir Netflix oyunu. Şimdilik Netflix yapımları arasında ciddi bir yapım görmesek de Bu dizinin hayranlarının seveceği iki oyundan biri. Bu oyunu da oynamanız için bir Netflix hesabınızın olması gerekli. Bu durum birçoğumuzu üzse de bence buna alışmalıyız. Çünkü yakında ülkemizde buna benzeyen mobil oyun platformları ile dolacak. Konumuz Stranger Things 3 The Game'e gelecek olursak diziyi sevenlere hitap eden bir oyun olduğunu söylemem lazım. Çünkü zaten oyun dizinin 3. sezonuna eşlik eden bir yapım. Pixel art bir tasarıma sahip ve tamamen Türkçe olduğu için olay örgüsüne kapılabiliyorsunuz. Dizinin hayranı olmasam da oyun bazı yönleriyle ilgimi çekti. 6. oyunumuz Dynasty Origins Conquest. Asya mitlerini ve kültürünü buram buram kokutan bir strateji ve RPG oyunu. Bu tarz oyunları ülkemizde çok seven var mı bilmiyorum ama ben Asya yapımlarına artık çok sıcak bakamıyorum. Özellikle kültürlerini fazlasıyla oyunun içerisine işleyen yapımları. Bu oyunu da türünün en iyi örneği diyemem ama oynanış ve özellikler bakımından iyi bir yapım. Özellikle savaş mantığının son zamanlarda yaygınlaşan gerçek zamanlı strateji içermesi güzel. Farklı kahramanları ve onların ordularını kullanıyor, hatta yetenekleriyle savaşıyoruz. RPG olarak gacha mantığı mevcut ve şaşılacak bir durum, şehir kurma ve yönetme durumu yok. 7. oyunumuz Townscaper, öğretmen onaylı ve eğlenceli olduğu kadar da eğitici bir oyun. Birçok yaşta izleyicime şiddetle tavsiye ederim. Oyun genel hatları itibariyle aslında bize amaç sunan bir oyun değil. Yani şunu bitir, bunu geç, tüm görevleri yap tarzında bir sistemi yok. Yapmanız gereken güzel görünen ve farklı tasarımlara sahip ada şehirleri inşa etmek. Tamamen hayal gücünüzü kullanarak, görselliğe önem vererek farklı yapılar inşa ediyorsunuz. Bence fiyatını fazlasıyla hak eden iyi bir yapım. 8. oyunumuz Tesla Force, Nikola Tesla, Marie Curie, Lovecraft ve Mary Shelley olarak oynayabildiğimiz bir roguelike shooter oyunu. Oyunda tam bir kargaşa hakim diyebilirim. Bazı silahların aşırı parlak efektleri ve birçoğumuzun aslında hoşuna gitmeyen rastgele tasarlanan haritaları mevcut. Şahsen bu tarz oyunların bir hikaye örgüsüne bağlı kalmasını tercih ederim. Ama nedense bu tarz oyunlar günümüzde sürekli olarak bol aksiyonlu roguelike yapımlar olarak karşımıza çıkıyor. Oyunun geniş ve farklı haritalardan oluşan bölümleri mevcut. Kahramanlarımızı geliştirip farklı özelliklerle donatabiliyoruz ve bol bol silah çeşitliliği var. 9. oyunumuz QB Planet, son zamanlarda oynadığım en iyi puzzle oyunlarından biri. Özellikle puzzle oyunlarını sevenlerin şiddetle satın alıp oynamasını tavsiye ettiğim bir yapım. Grafiklerinin ve müziklerinin harika olduğunu söylemem lazım. Mantık olarak basit, hepimizin bildiği ve hayatında bir kez olsun yapmaya çalıştığı kübik bulmaca oyuncağının güzel bir uyarlaması. Farklı tasarıma sahip dünyaların karışık bölümlerini düzenleyip sıradaki dünyaya geçmeye çalıştığımız bir oyun. Facebook hesabınızı bağlayıp arkadaşlarınızın ilerlemesini de görebilirsiniz. Ve en güzel yanı da AR desteğiyle kübik gezegenleri gerçekten dünyaya taşıyabiliyorsunuz. Bazen insanı zorlasa da herkesin telefonunda bulunması ve deneyimlemesi gereken bir oyun. 10. oyunumuz Save the Masters. Hepimizin saçma sapan mobil oyun reklamlarında gördüğümüz oyunlar gibi. Oyun genel itibariyle bulmaca oyunu, doğruyu söylemek gerekirse Ben oynarken fazlasıyla eğlendim. Basit bir oynanışı var. Zor durumda kalan insanları doğru sırayla işlem yaparak kurtarmak. Oyun tamamen bundan ibaret. Sıkılmamak için firma oyuna farklı farklı karakterler eklese de özünde hep aynı şeyi yapıyoruz. İlk bölümler kolay ilerliyor ama sonrası fazlasıyla zorlaşabiliyor. Benden size tavsiye, gereksiz reklamlar ile karşılaşmamak için internetinizi kapatıp oynayın. 11. oyunumuz Garbage Pail Kids The Game. Gerçekten tuhaf bir kart oyunu. 80'lerde popüler bir kart oyunuymuş. Şahsen benim bir bilgim yok ama tasarım olarak oldukça eğlenceli. Oyunun ismini Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman çöp kovası çocukları olarak karşımıza geliyor. İsminin hakkını veren bir oyun. Çünkü oyunda iğrenç özelliklere sahip karakterler var. Bu karakterleri toplayarak destemizi daha da güçlü hale getiriyoruz. Farklı yeteneklere sahip çöp kovası çocuklarını kullanarak mücadele ediyoruz. Özellik bakımından eşi benzeri olmayan bir oyun değil ama tasarımın ilginçliği konusunda tek geçerim. 12. oyunumuz Post Night 2 ilk oyunu kadar iyi bir yapım olmuş. İlk oyunun mükemmel bir başarısı var. 400 bine yakın oylama arasından 4.7 gibi çok iyi bir puana sahip. Bu oyunda postacı bir şövalyeyiz. Halkın çalınan ve kaybolan mallarını bulup teslim ediyoruz. Dikey olarak oynanan bir RPG'ye göre bence oldukça güzel özellikleri var. Hikaye tabanlı ilerleyişi ve geliştirilebilir kahraman özellikleri ile benden geçerli not aldı. Farklı silahlar, farklı yetenekler ve ekipmanlarla idle bir RPG'ye benzer deneyim sunsa da genel itibariyle idle bir oyun değil. Benim canımı sıkan tek nokta fazla uzun sürdüğünü düşündüğüm loading ekranları. Bu arada kimse bu duruma takılmamış, sadece ben öyle hissettim. 13. oyunumuz Toast It Up, bir tostu yakmadan kızartmaya çalıştığımız eğlenceli ve zorlayıcı bir oyun. Bu tarz oyunları bol bol mobil marketlerde görüyoruz. Bu oyunu harika bir yapım olmuş diyemem ama bu türe farklı bir tarz getirerek iyi bir iş ortaya koymuş. Otobüste, metroda, internet bağlantısı olmayan her yerde rahatça oynayabiliriz. Bazen insanı sinir etse de basit bir yapım. Amaç daha yüksek skor elde etmek. Ben sevdim. En azından telefonumda durmasının bir zararı yok. 14. oyunumuz Desert Nomad Raft Survival yapımlarını sevenler için yeni ve mükemmel bir deneyim. Alışık olduğumuzdan farklı olarak bu sefer okyanusta değil, tehlikelerle dolu bir çöldeyiz. Yine salın üzerinde korunmaya çalışıyoruz ama bu sal gerekli malzemeler sağlandığı zaman uçabiliyor. Okyanus macerasından sonra bu seri bana biraz daha zorlayıcı geldi. Çünkü yeni bölgeleri keşfetmek için çöle inmemiz lazım. Aynı zamanda kaynaklar toplamak için ama çöl kumlarında birbirinden tehlikeli çöl canavarları var. Benim fazlasıyla hoşuma gitti. 15. oyunumuz Police Sim 2022. Benzeri birçok oyundan çok daha kaliteli ve üzerinde durulmuş bir yapım. Oyunun isminden de anladığınız gibi polis olarak oynuyoruz. Farklı polis karakterleri ve polis araçları elde edip oyun süresini fazlasıyla uzatmanız mümkün. Kariyer ve farklı modlardan sıkıldığınız zaman da internete bağlanıp çok oyunculu bir şekilde oynamanız mümkün. Sadece açık dünyada polis aracı sürdüğünüz bir oyun değil. Araçtan inip farklı modlarda farklı görevlerde yapabiliyorsunuz. Grafiksel anlamda muazzam diyemem ama kötü de değil. Bu tarz oyunları sevenler varsa şans verebilir.
16. oyunumuz Hatsune Miku Colorful Stage, hikaye odaklı ve müzik gruplarını merkez alan bir ritim oyunu. Standart Piano Tiles gibi oyunlar hoşunuza gitmiyorsa bence bu yapıma bir şans verin. Çünkü basit bir oyun değil. Üzerinde düşünülmüş güzel bir senaryosu var. Özellikle anime seven kızlar bu oyuna bayılır gibime geliyor. Cinsiyetçilik yapmak istemem ama ben anime seven biri olarak çok hoşuma gitmedi. Sadece hikayesi ve başlangıcı insanı etkiliyor. Onun haricinde ritim oyunu olarak bakarsak çok da farklı bir oynanışı yok. 17. oyunumuz Paco 3, diğer Paco serilerinden farklı olarak yeni bölümler, yeni araçlar ve renklendirilmiş grafiklerle karşımızda. Paco serisi her zaman sevdiğim arcade yapıda ve zorlayıcı bir oyundu. Gerçekten oyunun ilk bir saati dinamiklere alışmak ile geçiyor. Alıştıktan sonra farklı modlarda oynamak zevkli. Ama benden size yine bir tavsiye, mutlaka internetinizi kapatıp oynayın. Çünkü karşınıza bol bol reklam çıkabiliyor. Oyunda en büyük amaç bence tüm araçları toplamak ve tüm haritalarda iyi bir puan elde etmek. Sıkılmadan bunların hepsini yapılır mı bilmem ama bu oyunda canınız sıkıldığında birkaç saat oynayacağınız bir yapım. 18. oyunumuz Police Sentry fazlasıyla eğlenceli bir kovalama oyunu. Oyunda polis veya hırsız oluyorsunuz. Hırsız olursanız kaçmanız, polis olursanız yakalamanız lazım. Hırsız sayısına göre polis sayısı az. Bu durum bence zorluğu dengelemiş. Şimdilik oyuncu sayısı yetersiz ama benden size tavsiye, bu oyunu arkadaşlarınızla oynamak çok daha zevkli olur. Özelliklerine bakacak olursak daha da eğlenceli hale getirmek için bazı polis ve hırsız yetenekleri eklenmiş. Örneğin harita üzerindeki soru işaretlerini toplayarak farklı yetenekleri aktif hale getirebiliyorsunuz. Birçok telefon modelinde çalışabilecek oldukça iyi bir oyun. 19. oyunumuz Race, ölüm yarışı temalı bir oyun. Farklı canavar ve arazi araçlarına sahip olup rakiplerinizle yarışmanız dışında onları son sıraya yollamaya da çalışıyorsunuz. Genel olarak benzeri yarış oyunları gibi araçların üzerindeki silahları değiştirmek yok. Pistte karşınıza gelen yetenekler ile rakiplerinizi saf dışı bırakmaya çalışıyorsunuz. Ama kariyer modu mücadelesi için araç geliştirme özellikleri var. Oyunda şimdilik 4 mod bulunuyor. Bunlar Arena Battle Royale tarzı yarış için kariyer modu, yalnız kurt modu yani hayatta kalma yarışı ve karanlık modu gibi yüksek ödüllerin verildiği zorlayıcı modlar mevcut. 20. oyunumuz Blocky Castle. Kendimiz ile veya diğer oyuncular ile mücadele edebildiğimiz arcade tarzı bir platform oyunu. Tamamen 3 boyutlu olarak dizayn edilmiş bir oyun. Gerçekten eğlenceli olduğunu söylemem lazım. Özellikle başka oyuncular ile mücadele etmek bazen sinir bozucu olabiliyor. Oyun oynanış olarak basit. Oyundaki kahramanlarınız olan hayvanlardan birini kontrol ederek kulenin en tepesinde yer alan fırlatma topuna ulaşmanız lazım. Kule çevresinde tırmanış yaparken farklı engellerle karşılaşıyor ve bu engelleri özellikle online modda hızlı geçmeye çalışmanız gerekiyor.
21. oyunumuz The Way Home. Hikayeli tek kişilik bir RPG. Bu oyunda bir adada mahsur kalan Kevin ve Cheese'e yardım ediyoruz. Zindan tabanlı bir oyun olmasına rağmen pixel art tasarımı ve farklı NPC'lerle girilen etkileşimler oyunu iyi yönde etkilemiş. Dikey olarak oynanması ve kolay kontrolleri uzun süre oyunda kalmanızı sağlıyor. Oyundaki zindanlar algoritma ile sürekli olarak değişiyor. Oyundaki silahınız ve yetenekleriniz de her savaş için farklı olabilir. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Roguelike bir tarzı olduğu için ilerleme esnasında ekstra özellikler eklenebiliyor. Oyunda şimdilik 4 ada keşif için açılabilir. 80'den fazla farklı düşman ile mücadele içerisinde olabilirsiniz. Benim her anlamda sevdiğim bir oyun oldu. 22. oyunumuz Red Ball Super Run, bildiğiniz ve yıllardır oynadığınız Subway Surfers tarzında bir oyun. Ve emin olun bence oynanış anlamında ondan bir farkı yok. Belki Red Ball oyunlarını sevenleriniz vardır diye listeye ekledim. 4 farklı kahraman ile oynayabilirsiniz. Bu oyunu farklı kılan en önemli özelliği her oyunun sonunda ve belli başlı bölümlerde topladığınız etiketlerle çizgi roman tamamlamaya çalışıyorsunuz. Bu oyunu amaç getirse de bence yeterli değil ama zevkine oynanabilir. 23. oyunumuz Cars Boom Boom. Alışık olduğumuz roguelike tarzının arabalı versiyonu. Arabanızın silahlarını ve özelliklerini geliştirebilir ve farklı zorluklarda diğer taşıtlara karşı mücadele edebilirsiniz. Yani bu tarz silahlı arabalı oyunları genelde farklı yarış konseptlerinde görüyorduk. Ama ilk defa RPG versiyonunu oynuyorum. Muazzam kaliteli bir oyun diyemem ama klasik RPG oyunlardan sıkılanlar ve yarış oyunlarını sevenler bir şans verebilir. Ben çok uzun süre oynayamadım. En azından oynadığım ilk bir saat beni pek zorlamadı. 24. oyunumuz Nerf Battle Arena. Hepimizin bildiği ve sahip olmak istediği Nerf silahlarıyla oynadığımız takım bazlı bir FPS yapımı. Oyun şimdilik geliştirme aşamasında ve ülkemiz Google Play Store'unda da resmi olarak yayınlanmıyor. Ama siz isterseniz TapTap üzerinden oyunu indirip deneyebilirsiniz. Ben ilk deneyimlerimi aktaracak olursam 60 FPS desteğinin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde çok da üzerinde durulmuş bütçeli bir yapım değil. Takdir edilesi en önemli özelliği gerçek hayattaki nerfler oyuna birebir eklenmiş. Grafikleri pek hoşuma gitmedi. En azından benim yaşımda bir Nerf severi memnun edecek bir oyun değil. 25. ve son oyunumuz Tofu Drifter, zorlayıcı ve alışması zor bir arcade skor oyunu. Farklı haritalarda ve farklı arabalarıyla yüksek skor için yarışıyoruz. İlk etapta hatta ilk bir saat oyunun kontrollerine, hassaslığına alışmakla geçiyor. Sonra mantığı kavrayınca yüksek skor için oynamaya devam ediyoruz. Çok bir amacınız olduğunu söyleyemem. Yine internet bağlantısı olmadan oynandığı için canınız sıkıldığında açıp bakabileceğiniz bir oyun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatırlatmak isterim, bu listede yer alan oyunları doğrudan ben seçmedim. Yeni çıkan yapımları oynayıp sizlere sundum. Lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu videonun sponsoru olan Monster Tulpar T7 V22.2.1 oyuncu notebook'unu sizlere tanıtmak istiyorum. 17.3 inç büyük ekranlı ve ince çerçeveli bir oyuncu notebook'u arıyorsanız bu model RTX 3060 ekran kartı ve 11. nesil i7 işlemcisi ile tüm oyunları sorunsuz oynamanızı sağlayacaktır. Açıklama kısmına bıraktığım Monster Notebook'un İnternet sitesine giderek ayrıntılı özelliklerini incelemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda Windows 11 ile güçlendirilmiş Monster Tulpar T7 V22.2.1 Gaming Notebook Windows 11'in oyun performansı ile çok daha iyi deneyim alabileceğiniz bir hale dönüşüyor. 1,5 aydır kullandığım Windows 11 hem oyun performansı hem de arayüz performansı bakımından beni mutsuz etmedi. Tavsiye ederim.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook, oyun bilgisayarı.